Merhaba terazi ve yükselen teraziler, hoş geldiniz. Haziran ayında sizi neler bekliyor olabilir? Tarot kartlarıma soracağım. Öncelikle gündeminizle başlıyorum. Tılsım üçlüsü ve Kupa Kralı. Güzel bir başlangıç oldu. Şöyle, burada bir konuda ilerleme görünüyor. Kupa Kralı ile birlikte geldiği için bu duygusal konularla ilgili bir gelişme olabilir. Hani ilişkinizde bir sonraki aşamaya geçme gibi bir gündeminiz olabilir. İki kartta da sanat vurgusu var bu arada. Belki bol bol sergi gezme ya da kendinizi bir hobiye adama ya da var olan hobiyi daha da ileri noktaya taşıma gibi durumlar olabilir. Kupa Prensi ve Ermiş. Burada iki şey söyleyeceğim. Bazılarınız için duygularını ifade etme ihtiyacınız çok yoğun olabilir ama doğru ya da yeterli ifade edememe kaygınızla kabuğunuza çekiliyor da olabilirsiniz. Eğer böyle bir haliniz yoksa size gelen güzel bir teklif fırsat olabilir. Ermiş'le birlikte bu Merküryen temalarda, yani iletişim, yolculukları anlatan bir konuda olabilir. Zaten 14 Haziran'daki Dolunay da 3-8 aksınızda. Hem yakın çevreyi hem de uzakları anlatan bir alanda olacak. Bir teklif gelirse üzerinde çokça düşünüyorsunuz gibi görünüyor. Ve bu teklif sayesinde seyahat etmeniz de mümkün. Bunlardan bağımsız olarak bu iki kart gayet huzurlu, kafayı dinleyeceğiniz bir tatil ihtimali de verebilir tabii. Değnek Kralı ve Kılıç Üçlüsü. Burada bir cesaret eksikliğiniz söz konusu olabilir mi acaba? Yine bir ikilem durumu var çünkü. Hani Kupa Prensi ve Ermiş'te de bunu gördük biraz. Orada duygularımı atsam anlaşılır mıyım endişesi vardı. Burada da adım atsam, ilerlesem tökezler miyim endişesi. Galiba İkizler Ayı enerjisinden. Çünkü başka burçlarda da böyle ikilem teması çokça çıktı aslında. Gündeminiz böyleydi. Zihninizde neler olabilir ona bakalım. Değnek dokuzlusu, değnek sekizlisi. Sanki bir konuda çok hızlı ilerlenmiş, bir geriye adım atıp bir dakika doğru noktada mıyım, doğru adımlar attım mı diye bir değerlendirilme süreci gibi göründü. Çünkü bir savunmaya çekilme durumu var. Tabii karşınızdaki insanların beklentileri de sizi biraz geriye çekmiş olabilir. Tılsım Şövalyesi ve Tılsım Beşlisi. Evet, yine zıt enerjiler. Benim de ikizler stelyumum var bu arada. Hani yabancı olmadığım bir enerji ama <laughs> insan yaşarken kendi kendine tahammül ediyor da kartlardan görünce bayağı yoruldum yani açıkçası. Şöyle diyeyim, gündeminizde bir konuda işiniz, ilişkiniz olabilir ama daha çok maddi konular gibi aktif bir çabanız olmuş. Güzel de emek vermişsiniz ama emeğimin karşılığını alabilecek miyim endişesiyle bir duruyorsunuz gibi görünüyor. Yani bir şeyler sizi durdurmuş burada.
Ölüm ve kılıç yedilisi, nihayet çok şükür diyorum. Çünkü ilerlemenizin, değişiminizin, dönüşümünüzün önündeki engelin bizzat kendiniz olduğunuza, kendi kendinizi manipüle ettiğiniz gerçeğine uyanıyorsunuz gibi görünüyor ay sonuna doğru. Kolaya kaçtığınız noktaları fark ediyorsunuz ve bitirme isteği en azından canlanıyor zihinde gibi görünüyor. Zaten karar vermek büyük bir sorumluluk. Yani bu sorumluluğu almak isteyen yanınızı görüp üzerine gidiyorsunuz diyelim. Kalbinize bakalım. Kalbinizde neler var? Denge ve kılıç sekizlisi. Bu açılıma denge kartı gelmese zaten ayıp olurdu. Bahanelerinizin, kendi sınırlandırmalarınızın farkına varıp uyum sağlamaya çalışıyorsunuz. Öyle bir enerji var kalpte. Belki de sınırsızlığın içinde kayboluyorsunuz. Bu da mümkün. Hani bunun farkına varıyorsunuz. Hani kurallar sizi sıkıyor olabilir. Kalbimden böyle geldi, böyle hareket ettim diyor olabilirsiniz. Ama aslında biz bir çerçeve belirlemeden yön bulmakta da zorlanıyoruz. Yani o kuralların sağladığı bir akış aslında bir genişleme oluyor. Aşıklar ve Tılsım Kraliçesi. Evet, bu kadar ikilem boşuna değildi tabii. Sistem sizi iyice bunaltıp ne istediğinizi bilen daha kararlı bir noktaya taşımak istiyor gibi görünüyor. Ve Haziran sonuna doğru bir seçim yapmanız gerekiyorsa kendinizi, kendi sahip olduğunuz değerleri seçiyorsunuz diyebilirim Tılsım Kraliçesi'nden. Değnek onlusu ve değnek ikilisi. Evet, seçiminizi sorumluluk almaktan, elinizi taşın altına koymaktan yana yapıyorsunuz. Ya da sistemin sizden istediği bu diyebilirim. Mesela burada karar vermekten kaçıyorsunuz diyelim. Çünkü aslında burada yanlış bir karar verme, hata yapma sorumluluğunu almak istemiyorsunuz. İşte ay sonuna doğru bunları fark edip üzerine gidiyorsunuz diyebilirim. Şimdi bir küçük açılım daha yapalım. Vermeniz gereken karar için güç kartı geldi. Evet, bu kart bize yaşama tüm varlığınızla, canlılığınızla katılın der. Tüm deneyimlere açık olmanız bekleniyor olabilir. Yani bunun için de tabii sağlıklı bir ego yapılandırılması gerekiyor. Hani gölge yanlarımızı da görüp kabul etmek ve sevmek, hata yapabilmeyi, yanlış seçim yapabilmeyi de kabul etmek gerekiyor. Ve tabii uyumlu olmak ve sevgi diliyle ehlileştirmeyi de anlatır bu kart bize. Yapmamız gereken eylem için değnek altılısı geldi. Evet, kendinizi göstermekten, ön plana çıkmaktan, ailenize ya da yakın çevredeki insanlara karşı liderlik etmekten korkmayın der. Hani birikimlerinizi paylaşın çünkü insanların bunlara ihtiyacı var der.
Maddi durum için değnek ikilisi. Uzun vadeli düşünüp plan programlar yapıyorsunuz ya da sizden beklenen bu işle ilgili konularda diyebilirim. Duygusal gündeminiz için ay kartı geldi. Bilinçaltı güçlü çalışıyor demek ki. Fakat ben burada olumsuz bir duyguyu, durumu aşmanın eşik noktasındasınız diye düşünüyorum. Çünkü diğer açılımda da böyle bir enerji vardı. Buraya bir kart daha seçelim. Aziz kartı. Evet, zaten diğer açılımdaki kalpte denge kartı çıkmıştı. Denge bizi aziz kartına götürür. Hani ihtiyacınız olan belki de bazı çerçeveler çizmek, kurallara uymak, düzen getirmek. Çünkü biz bu sınırlarla aslında potansiyelimizi genişletmeyi öğreniyoruz. Bazen o sınırsızlıkta kaybolabiliyoruz. Belki de bizim bu sınırlandırılmaya ihtiyacımız var. Şimdi bir de eril dişil açılımı yapalım. Bunu hem kendi eril dişil enerjiniz hem de ilişkiniz varsa onunla ilgili dinleyebilirsiniz. Eril enerji sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da dedi. Hiç şaşırmadık tabii böyle demesine. Ben kendime güvenmiyorum, başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi ikimiz için bilmiyorum dedi. Dişil enerji de gurur dedi. Seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor ama bu benim gururumu incitebileceğini anlamına gelmez. Evet, burada biraz değil hatta bayağı bir aynalama söz konusu. Zaten sayılara dikkat ederseniz 6 ve 33 geldi. Hani epey bir yansıtma enerjisi var burada. Şimdi bir de size gelen mesaj nedir ona bakalım. Loyal Heart and Truth Be Told. Şimdi bu iki karttan öncelikle şunu söyleyebilirim ki ilk önce kendinize dürüst olun. Kendi kalbinize sadık olun. Neye ihtiyaç duyuyorsanız başkalarında ya da kendinizle olan ilişkinizde açık açık söyleyin. Yani birine karşı hayır bunu istemiyorum ya da evet bunu istiyorum diyerek asıl uyumu, gerçek uyumu bu şekilde kurabileceğinizi söylüyor. Bu arada iki kartta da baykuş teması var bakın. Baykuş bize bilgeliği verir. Acaba yani sanki ne yapmanız, nereye gitmeniz konusunda mesajlar almışsınız. Gayet bilgi sahibisiniz ama ayak diretiyorsunuz gibi görünüyor. O zaman buradan size gelen mesaj hani kendi yolunuzu kabul edin gibi bir durum söz konusu olabilir. Örnek veriyorum, hani sanat alanında mı ilerlemek istiyorsunuz? Yaşım geçti, hayır yapamam gibi gibi bahaneler değil ya da zamanım yok gibi bahaneler değil. Kendinize zaman ve alan yaratın. Bu spiritüel konular da olabilir. Konunuz her neyse siz daha iyi bilirsiniz. Yani öncelikle kendinize sadık olun diyen kartlar geldi. Haziran ayı için benim size söyleyebileceklerim bu kadar. Temmuz ayında görüşmek üzere. Videoyu beğenirseniz abone olmayı da unutmayın. Sevgiler.